Şu yukarıdaki köşedeki halı da çok güzel. Buraya sağda duvarda sağda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz? Halı bakıyoruz.
Şurada çok hoş.
Hangisi? Aa, sandığı görüyor musun bu? Biz sabah erken kalktık ve böyle yollara düştük arkadaşlar. Şöyle sizi koyayım diyeceğim ama olmuyor.
Arala.
O işte benim aldığım yatak odasına. Çok ince.
İlk girişe falan baktın ya.
Şunlar da 50 euroymuş. Esasında
Bundan biraz şey var.
Buyur abi.
İçinden biraz boya var.
he, lekeli mi?
Sonradan o da gördü, bilmiyorduk.
O zaman şu üsttekini alalım ya.
Dur bir göstersen ustam. He, yeni gördüm abi.
Ortada.
O dur güzel peki. Kalem boyası ha.
Bunu alalım İbo. Bunu istiyordun sen.
Şu nasıl alttaki çıkan? Ona benzemiyor mu?
Ya.
Bu nasıl?
O da aynısı.
Bunu mu alalım o zaman?
Sen nasıl istiyorsan.
Bir onu gösterdim, bir onu gösterdiydim.
İstiyorsan şu cappuccino'yu al ya.
Nein.
İlla beyaz istiyorsun. Olur.
Bunu mu alalım o zaman?
Olur. O iyi mi?
Beyaz durur. Hı.
Lekesi yok mu?
Onu öbür usta <laughs> gene açıyor. O zaman bunu alalım abim ya. Sana zahmet oluyor ama. Odayı da biraz açık renk yap.
Siyah koltuk. Kırık beyaz halı. Bunda leke olduğu için bunu bırakıyoruz arkadaşlar.
Biraz çamaşır suyuyla silsen çıkar bakarsın da.
Ya.
Çıkarabilecek miyim bunu?
Uygun veremezsiniz değil mi bunu alsak?
Vallahi abla onu en fazla 90 yaparız ondan.
Çıkarabilir miyim onu bunu?
99 lira.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Kalem izi. Son 90 olur diyor.
Sinirle falan Sinirle falan çıkaracağım mı?
Hı?
Neyse. O da güzel. O deseni de güzel.
Şuna bak, kar beyazı ya. Çok güzel. Gerçi ben beyaz sevmiyorum. Kırık beyaz olacak bana.
Böyle beyaz.
Böyle kırık beyaz ya da şöyle cappuccino. Esasında şu da güzeldi bu.
Gereksiz ya.
İyi. Sen beyaz istiyorsun.
Odanın içine biraz renk girsin. Hep böyle.
O zaman şey yapalım İbo. Koltuğun dış perdesini çıkaralım.
Niye?
O kurşun rengi.
Ne?
Halı cappuccino, koltuk siyah.
Beyaz. Yok aslında değil mi?
Hı? Bak o da güzel. Çok güzel pofidiki bu oda.
Tamam da hiçbirisine bakmıyorsun ki ne? Sen oturdun oraya hani al.
Şuna bir bakabilir miyim? Bir dakika.
Hangisi o?
Şu.
Renk bakımı ne onun ona?
Of, renge bak. Tam senin istediğin renk işte.
Sen bunu süpürünce çıkar mı şey? Tüysü?
Ya.
Çıkmaz değil mi?
Bizim nine çıkmıyor bak. Biz bir tane almıştık halı. Hep tüyleri çıkmıştı. Bak bunun çıkmıyor.
Bunu alınca perde değiştirmeyeceksin mi?
Bakarız, bilmiyorum. Bak bu olsun.
Sar bunu sar ustam o zaman.
Bunun rengi çok
Tamam hadi bunu sar.
Bu 149 liradır o.
güzel. He, onun farkı var.
149.
Tamam, biz öbürünü alalım.
Hangisini?
100 liralık olan.
Gerek görmüyorum ben oraya çok masraf yapmaya da o yüzden.
Ya. İşte ben de öyle pofidik seviyorum. Yine bir kişinin hayalleri suya düştü. Tamam arkadaşlar, bu sefer İbo'yu dinliyorum bakın.
Yok ben dinleme değil.
Hep dediniz ya İbo'yu dinlemiyorsun Emine sen. Şimdi İbo ne derse o. Halıyı İbo'ya seçtirdim.
Ben aslında beyaz böyle açık beyaz. Yani açık beyaz değil de böyle bayağı beyaz yani.
Sen sırf beyaz istiyorsun.
Açık renk istiyor.
Hani nerede?
Ustam bulacak orayı. Sayfa sayfa açıyoruz.
Kurşun rengi bunlar hep.
Heh.
He bu.
Perdeye doyuyor işte.
Perde de halının üstünü gör işte, gri.
Aynen. Tamam.
Koltukta siyah.
Onu alalım.
Ya. Aynı bu desende.
Güzel. Güzel değil mi arkadaşlar bu da?
Evet abla, son kararın mı?
Evet, evet o olsun. Koltuğu ben beğendim. Bir hata yaptım. Halıyı da İbo beğensin. İbo'nun dediği olsun. Olmadı bakarız arkadaşlar. Perdeyi çekeriz, gri perdeyi. Fiyat bakalım mı buralarda?
Zaten kış gelecek.
Bornozlar 59. Yatak örtüleri 90. 100 lira. 3 parça. Reklam değil arkadaşlar bunların. Hiçbiri reklam değil. Ben halıları genelde buradan alıyorum. Burası
Ama kime benzetti biliyor musun? Ayran yapıyor birisi TikTok'ta, hatırlıyor musun? Yılan kobra.
<laughs> bilmiyorum.
Ayran atıyor içine bir şeyler. Bak adamın yüzünde bak, onu sana TikTok'ta bulacağım.
Tamam. Biz Steindamm'dayız arkadaşlar. Hauptbahnhof Alaaddin Center. Reklam değil. Kendi ücretimizle alıyoruz.
Eyvallah kardeş.
Ben bir kasaya kasaya.
Tamam.
Tamam.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Esasında buraya gelmişken bir tane de gidiyor mu?
Yoksa telefonu Tamam.
Flua'ya da baksaydım iyi olurdu ama. Bunların temizliği de çok zor oluyor ya. Bir şey düştü mü, döküldü mü silinmiyor. Şu da güzel. Balkon için. Bence. Vallahi müzik de çalıyor ama bilemedim. Burada seccadeler de varmış. Saklama kutuları. İnşallah bu müzik duyulmaz. Telif hakkı gelmez. İbo ödemeyi yapsın. 100 euroya aldık arkadaşlar. Tamam. Şimdi oraya bir dolap kaldı. Bir de küçük dolap baktık mı tamamdır. Şöyle çay bardaklarını hiç sevmiyorum ya. Çay bardağı dedim mi ince olacak bence.
Üçüncü yapay saatini abi servis.
Ne ararsanız var. Yok yok.
Abla araba yap.
Tamam, kolay gelsin.
Her selametle.
Teşekkür ederim.
Ben dışarıdayım İbo. Haydi bakalım bizlere hayırlı uğurlu olsun. Şunlar 10 euro. Tamam hadi gel.
Bismillah. Marketlere bakacak mıydın?
Türk marketine gideceğim de. Ay çok şükür aldık arkadaşlar.
Hiç para.
Yok ya, şimdi öbür gittiğimiz yerden bakarız. Şöyle bir kestane şekeri aldım arkadaşlar kendime. Sabah kahvaltı yapmadan çıktık çünkü burada bisiklet yarışı ya da bilmem motor yarışı mı ne var denildi. Sabah erkenden işimizi halledelim dedik ama
Yarın da bugün çocuklar için.
saat 10.
Onu çeyrek geçiyor.
16. Ay yoruldum valla.
Onu çeyrek geçiyor ya.
Evet. Çok şükür halıyı da aldık. Şimdi bir dolap kaldı. Dolabın da acelesi yok.
Yavaş yavaş.
Aynen olmadı bugün onu da bakarız hiç. Fark etmez. Şu araba güzelmiş.
Değil mi? Rengi hoşuma gitti.
Ya.
Kendisi.
Yalnız lastiği tekerleri çok büyük. Değil mi? O arabaya göre.
Küçük araba değil ki ne? Küçük bile.
Ne bileyim. Bak bir yanındakine bak.
O arabayla o araba bir mi? Onun 4 tane jantı tekeri o arabanın fiyatı.
Bilmiyorum. Çok kaba durdu o teker, jant.
Sen başka şeyden anla.
<laughs> Biz Mercedes'ten anlıyoruz.
Aa, 23 işte.
Bu ne bu? Mercedes değil değil mi?
Audi.
Audi mi? Bugün Almanya yine sıcak.
Durta.
Vallahi <laughs> sıcak. Yani saat 10 yine bu sıcaklık var.
Dankeschön amca. Yarası.
Yol çalışmalarını gayet de yakından takip ediyoruz.
Dediler. Sabah 8'de açıyorsa gece 1, 10'da, 9'da.
Evet. Kamerayı en sonunda nereye? Torpidoya yerleştirdim. İbo da şeyi anlatıyor arkadaşlar. Burada oturum alınıyordu çok eskiden. Onu gösteriyor.
Bir House ya.
Biba House'muş. Kestane şekerlerim hep yere gitti. Artık içinde ne kaldıysa. Güzel ama değil mi İbo tadı? Bak bir kestane şekeri var.
Benim
Bir de diğeri var.
ya.
Diğeri de kestane kebap.
Hı.
O şekersiz tatsız olan.
Tamam.
Bu hafif tatlı.
Kaynağını ikisini de yemediğim için.
Vallahi ben yiyorum. Ben seviyorum da. Öyle sık sık almıyorum arkadaşlar. Belki senede bir ya da iki. Belki hiç. Aklıma düşerse. Aslında bana kalsa hep alıp yerim. Çünkü çok seviyorum.
Ama
Ya ben eski şeyleri seviyorum. Yani eski dediğim böyle...
ben de böyle mesela bozulmuş peynir, kokmuş süt, yoğurt, böyle üstü böyle yeşil olacak değil mi?
Hayır, nein, öyle şeyleri sevmiyorum.
3-5 haftalık bırakılmış et, tavuk.
Mesela kestaneyi herkes yemiyor. Mısırı herkes yemiyor.
Yok, kestaneyi seviyorum ama ben mesela kestaneyi közlenmiş yani ateşin üstünde, sobanın üstünde.
Ya böyle de güzel.
Mısır kaynatılmış olacak.
Of.
Süt mısırı.
Of. Közde. Çok severim.
Köz işte orada da onu sevmiyorum.
Çok severim.
Mısır kaynatılmış olacak. Kestane seviyorum. O ayrı konu da yani böyle
Ne yapayım, tamam onların yerini tutmuyor. Buradan nerede bulayım ben közde kestane?
yani ben bulurum.
Mesela ben geçen bir videomda şey dedim. Ben patlıcanı çok severim.
Ben de.
Yemeğini. Karnıyarı severim ama karnıyarın kıymasını iterim. Patlıcanın kendisini yerim. Bir de patlıcanı ben kabuğunla seviyorum. İçini çekirdekli <laughs> olarak seviyorum.
Tamam. Kabuğu çok olmayacak, çekirdeği olabilir.
Ama bana yorum geldi.
Hı.
Hiç kimse çekirdek istemez. İlk defa sende duyuyorum Emine diye.
Çok çekirdekli olmayacak kabul de.
Mesela ben işte çok çekirdekli böyle salatalık, Patlıcan içi çekirdekli oldu mu seviyorum.
Üf.
Ya da biberlerin başında sapında tohum şeyler oluyor, tohum gibi. Tohum oluyor sanırsam o.
Hı.
Onu yemeyi seviyorum. Bazısı onu böyle temizleyip atıyor. Ben mesela onunla kızartırım yaparım. Severim onu yemeyi. İşte onun gibi. Ben farklıyım, bilmiyorum. Ben öyle şeyleri seviyorum.
Sen can sağ olsun canım ya.
Ya ye Bilocan ye.
Ya bil hocam ye.
<laughs>
İçim de kayılıyor diyor seni öyle yemek yaptıklarını yediğini görünce.
Kameramın yerini buldum. Artık buraya koyabiliriz. Biz şu an Alsta'dayız arkadaşlar. Alsta'yı da alalım hemen. Yoksa darılır.
Adamı üşüttüm.
Nasıl üşüttün?
Hız yapınca üşüdü üstüne <laughs> şey.
Allah seni, seninle yarış yok muydu?
He.
O da demiştir dur bak nasıl yarış böyle olur. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Değerli fikirlerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Yani.
Acaba o odaya o perdeyi alalım mı çıkaralım mı? Kurşun rengi, koltuk siyah, halı cappuccino.
Yo. Kurşun rengine kaçıyor çoğunlukla.
Cappuccino. Öyle mi?
Ortalama.
Yine bakarız arkadaşlar. Halıyı sererken de yine gösteririm ben. Yine de fikirlerinizi bekliyoruz. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Çakalım. Sabah sabah iyi oluyor la.
Ne?
Her yer bomboş yollar.
He, basıyorsun gaza gidiyorsun.
Yo, trafik yok.
Ya.
Sabahtan kalktım işini yapacağım.
Aynen. Geçe kalmayacaksın.
Tamam.